Burada yardıma geldik. Ne varsa Hatay'a, Adana'ya falan gidemedik. Dedik evde oturacağımıza buraya gelelim. En azından bir işin ucundan tutarız. Normalde öğrenciyim ben de. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Dün gece de buradaydık. Böyle devam ediyoruz. Gittiği yere kadar. İnşallah yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Pendik'teki bu spor kompleksine getirilen yardımlar vatandaşlar tarafından insan zinciri oluşturularak elden ele yardım tırlarına yükleniyor.
Şu an sabah geldik. Öncelikle gıda paketlemelerini yaptık. Daha sonrasında şimdi kıyafetleri ayrıştırıyoruz. Kadın, çocuk, bebek şeklinde ayrıştırma işini yapıyoruz. Sonrasında yani yeri geldiği zaman gıdaya, yeri geldiği zaman yine kıyafete geçiş yapacağız. Ayakkabılar ayrılıyor yine aynı şekilde.
Yardım ediyoruz. Depremde evleri yıkılan insanlar için yardım yapıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Sağ olasın.
Nereye bu ekmekler abi?
Deprem bölgesine.
Kendiniz mi yaptınız?
Evet, kendimizin.
Fırıncı mısınız?
Fırıncıyız. Dayanır bunlar. Bir hafta 10 gün hiçbir şey olmaz bunlara.
Tuzla'daki bu yardım toplama merkezindeki çalışmalarda tüm hızıyla devam ediyor. Soğuk kış günlerinde deprem bölgesinde en çok ihtiyaç duyulan malzemelerden biri bu ısıtıcılar. İşte burada toplanan ısıtıcılar da tırlara yüklenerek deprem bölgelerine gönderiliyor.
Çocuk bezleri var, hijyen paketlerimiz var, kek, meyve suyu, beyaz peynir, süt, kaşar peynir, bere, eldiven, su, yani akla gelebilecek, bizim aklımıza gelebilecek her şeyi getirmeye çalıştık. Rabbim yapmış olduğumuz yardımlarımızı kabul etsin inşallah. Biz de oradaki depremzede kardeşlerimiz, vatandaşlarımız gibi onlar da üşüyoruz, onlar da ıslanıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Tüm ülke olarak Allah herkesin yardımcısı olsun. Vatanımıza, milletimize Rabbim zarar zeval vermesin inşallah diyoruz.
Yani elimizden ne geliyorsa getirmeye çalışıyoruz. Yani daha da yapacağız. Yani fiziksel olsun, moral olsun, maddi olsun ne yapabiliyorsak yapmaya çalışıyoruz. Herkesi de buna davet ediyoruz. Yani bugün hepimiz biriz. Bütün acılar, yani evimizde oturup böyle sıcak oturmak bile bizi utandırıyor. Yapabilecek elimizden gelen bir şey varsa keşke bizi alsalar, gitsek. Yani ne diyeyim, annelere, bebeklere, bütün herkese Allah yardım etsin. Başımız sağ olsun. Allah herkesi korusun. Tekrar yaşanmasın böyle felaketler.
Bütün yardım bölgelerinde insan zincirleri görüyoruz. Burası da Kartal Belediyesi'nin yardım toplama merkezi. Buradaki insan zinciri de yardımları elden ele tırlara yüklüyor.
Bakliyat, bebeklere mama, bez, onları getirdim. Alabileceğimi aldım. Allah yardım etsin. Çok
Maltepe Belediyesi'ndeki bu yardım toplama merkezine vatandaşlar bazen taksilerle bazen kişisel araçlarıyla yardım getiriyorlar. İşte bazı vatandaşlarımız da pazar arabalarına doldurdukları yardımları bu merkeze getiriyorlar. Hemen soralım, merhaba.
Merhaba.
İsim soyisim alalım.
Rabia Kalkan.
Rabia Hanım, ne getirdiniz?
Ne getirdim? Bebek kıyafetleri getirdim. Zıbınlar, badiler, montlar getirdim, çoraplar getirdim, elektrikli battaniye getirdim, ayakkabı getirdim, mont getirdim. Birçok şeyi bıraktım, teslim ettim. İkinci kez getirdim ben. İnşallah yerine ulaşsın hepsi. Öyle diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Dışarıda metrelerce insan zinciri aracılığıyla içeriye taşınan yardım malzemeleri daha sonra da bu arkada ayrıştırılıyor. Deprem bölgelerine ihtiyaçlara göre gönderiliyor.
Evlerini depremde kaybeden insanlara yardım ediyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de babamın verdiklerini götürüyorum.
Siz bir yardımda bulundunuz mu?
Aha.
Ne getirdin?
Bebek bezi, peçete, ıslak mendil, mama, konserve, öyle.
İstanbulluların en mutlu anlarına şahitlik eden Kadıköy Belediyesi Evlendirme Dairesi bugünlerde Türkiye'nin gözyaşlarını akıttığı deprem bölgesine gönderilecek yardımlara ev sahipliği yapıyor. Bir hayli yoğun olan noktalardan biri de Üsküdar'daki bu Çavuşdere Spor Sarayı. Burası normalde bir spor salonu. Şu anda bu dönüştürülen haline bakılınca etkilenmemek elde değil. Bir tarafta kolilerden dağlar var. Bir tarafta metrelerce insan zincirleri var. Şöyle bir dakika durup etrafımıza baktığımız zaman gösterilen dayanışmaya gerçekten etkilenmemek mümkün değil.
Üsküdar Belediyesi'ndeyiz.
Ne yapıyorsunuz?
Yardım etmeye geldik. Arkadaş, muhtaç olan insanlara yardım etmek için buraya geldik. Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay ve diğer şehirler.
Yardım etmek istedik. Bu yüzden buraya geldik. Türkiye'de ne yapıyorsun? Ben çalışıyorum burada. Evet. Vallahi biz hep yardım etmek istedik. Bu yüzden dün geldik. Bugün buradayız. Biz çok iyi hissediyoruz çünkü bir yardım etmek için geldik ve de pozitif bir şey yapıyoruz. Bu yüzden çok mutluyuz burada, evet.
Teşekkür ederim.